Herkese merhaba. Ee, iyi hafta, iyi haftalar olsun yatırımcılara. İsmim Tamer Güler. Ee, on beş yıl banka ve finans kuruluşlarında çalıştım. Çalıştığım bankalar Citibank, Fiba Banka ve T E B Yatırım aracı kurumlarında görev yaptım. Ee, görev yaptığım birimlerde şöyle bireysel işletme bankacılığı ve fon yöneticiliği kısmında e, görev görevler yaptım. Çok kısa kendimden bahsettikten sonra, tabii beni tanıyorsunuz artık ama yeni gelenler, tanımayanlar için kendimden çok kısa bahsettikten sonra e, buradan üç gün önce, bakın bundan üç gün önce platinle ilgili bir video paylaştım. üç günde yüzde on iki yaptı. Bakın üç günde yüzde on iki. Ay, e, <clears throat> pardon, aylık faizin yüzde dört olduğu bir yerde üç günde yüzde on iki almak çok müthiş bir olaydır arkadaşlar. Tamam mı? Altından daha fazla getirecek. Bakın başlığı da öyle attım. Ee, öyle söylüyorum. Altından daha fazla getirecek. Çünkü önü açık. Yani önünde bir şey yok. Belki birkaç gün dinlenebilir ama devam edecektir platin. Tamam mı arkadaşlar? Nerede e, yatırımcının gözüne uzakta kalmış, kıyıda köşede e, yatırım araçları kalmış, onları buradan paylaşacağım. E, kimsenin olmadığı mallarda olun. Kimsenin bilmediği, kimsenin olmadığı mallarda olun. Para kazanmak istiyorsanız eğer. Tamam mı sevgili dostlar? Ben buradan e, bol bol paylaşacağım. Değerlendirin. İkinci konu, katıl, e, katıldan gelen arkadaşlar. Bakın katıldan gelen arkadaşlara günde ya da iki günde bir e, hisse paylaşacağım. Dün paylaştığım e, katıldan gelen arkadaşlara dün paylaştığım hisse bugün şu anda yüzde iki buçuk primli. Bir diğeri de yüzde bir primli. Tamam mı? Amacımız burada haftada yüzde beş almak. Tamam mı? Sevgili dostlar. Günde yüzde iki mi aldın? Çık. Tamam mı? Çık. Haftada yüzde beş alıp bir ayda yüzde yirmi portföyümüzü büyütmeyi hedefliyoruz. Tamam, amacımız bu. Ee, onun dışında ha, tavan tavan gidecek hisse bende yok. Öyle söyleyeyim. Herkesin aldığı, herkesin bildiği hisseler paylaşmıyorum. Nerede e, hareket yapabilecek ucuz hisse, ucuz yatırım aracı var, onu paylaşacağım. Tekrar söylüyorum. Özellikle katıldan gelen arkadaşlar iki günde bir veya Her gün, her akşam e, bir tane ya da iki tane hisse paylaşacağım. Dünkü paylaştığım hisseleri biliyorsunuz. Şu an yüzde iki buçuk yukarıda biri, e, bir yeri de şu anda yüzde bir. Endeks negatif. Tamam mı? Nerede e, ucuz kalmış hisseler var onu yazacağım. İki günde bir ya da her gün. Katıldan giren arkadaşlara özel. Tamam mı? E, bir diğer nokta şu. <clears throat> E, kıyıda köşede. Gözden uzakta kalmış yatırım araçları. Platin gibi. Altından daha fazla getirecek dedim. Altından daha fazla getirdi. Platin gibi. Paylaşmaya devam edeceğim. Tamam mı? Paylaşmaya devam edeceğim. Tekrar söylüyorum. Önemli olan kimsenin olmadığı yatırım araçlarında olmak. Para kazanmak istiyorsanız böyle olacak. Bir ayda aylık faizin yüzde dört olduğu bir ortamda üç günde yüzde on iki almak çok müthiş bir olaydır. Tamam arkadaşlar. E, katıldan da isteyen e, katılabilir. Paylaşımlarıma bakabilir. E, her gün ya da iki günde bir hisse paylaşımı olacak arkadaşlar. Tamam mı? Sevgili dostlar. Görüşmek üzere. Abone olmayı unut, unutmazsınız sevinirim. E, kanalıma destek olursunuz. Sağ olun.